Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Burak, bir şey söyleyeceğim. Ya biliyorum pek sırası değil ama bilmeni istersin diye düşündüm. Ali Rıza vuruldu demiştin ya. Ben dün Halide'yi aradım, yanındaymış. Ölmemiş.
Niye zahmet ettin kızım? Ben yapardım.
Ben varken olur mu Rukiye anne? Buyurun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sen niye kıvranıyorsun böyle?
Yok aslında kıvranmak değil de ben konuşmak istiyorum.
Ben Ali Rıza'yı çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten biz bir süredir birlikteyiz. Gerçi babam biraz huysuzluk yapıyor ama.
Babaların gönülleri kızları için çarpar. Öyle kolay kolay razı gelmezler. Haşmet Bey'in aşka hürmeti vardır. İkna olursan merak etme.
Peki sen Rukiye anne? Sen razı mısın?
Ali Rıza'm küçükken çok hırçın bir çocuktu. Dalgalanırdı hemen, böyle durduramazdık. Babası ölünce biraz daha duruldu. Önce büyüdü. Sonra evimizin babası oldu. O kadar çok bizim için yaşamaya başladı ki Allah biliyor ya, oğlum kimseyi sevemeyecek herhalde dedim. Kalbini açamayacak, içini dökemeyecek. Sonra sen geldin Halide. Kalbini gördün. Onu sevdin. Ali Rıza'm seni görünce çocuklar gibi mutlu oluyor. Gözlerinin içi parlıyor. Tıpkı eskisi gibi. Hani razı mısın diye sormuştun ya. Şükrediyorum. İyi ki siz birbirinizi bulmuşsunuz, iyi ki.
Ben de şükrediyorum. Ben onu tanıyana kadar böyle bir şey yaşayabileceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama şimdi yaşamak istiyorum. Onunla birlikte yaşamak istiyorum.
İnşallah kızım. İnşallah.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır kafa kafaya vermiş?
Öyle havadan sudan oğlum.
Ben kalkayım artık. Bir kliniğe uğramam gerekiyor artık müsaadenizle.
Tamam canım.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Alacağım seni.
Siz ne fısıldaşıyorsunuz bakayım öyle?
İyi hiç öyle havadan sudan. Gel.
İhtiyarın selamı var.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ne ayak abi?
İhtiyar. Başsağlığı mesajını göndermiş. Bir de benden bir isteği var. Yürüyün gidiyoruz.
Hadi Ali Rıza. Gel dedin geldik. Ben çatlayacağım meraktan.
Hoş geldiniz. Burası artık bizim.
Nasıl ya?
Nasıl? Bizim mi? Nasıl yani burası derken?
Bizim ablacığım. Bizim.
Vay arkadaş. Ya biz ikinci el arabayı alamazken bu kadar sıfır arabanın hepsi bu koskoca. Emine. Kardeşin turnayı gözünden vurmuş. Mertom gördün mü lan?
Gördüm enişte, gördüm de. Abi.
Hadi gelin içeri gezelim. Gel.
Abi ne diyorsun sen ya?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Emine.
İyi de abi.